Mabetteki yalnızlık ve halktan uzaklaştırılış, vaktin tanıklık ettiği en büyük kadınlardan biri Hazreti Meryem. Sessizliğin gölgesinde, bir mabedin taş duvarları arasında hayatını ibadete adamış bir genç kız. Zekeriya peygamberin himayesinde, çocukluğundan itibaren Beytülmakdis'in avlularında büyümüş, hiçbir dünyevi eğlenceye kapılmamış, kalbini yalnızca kutsal olana vermişti. Fakat onun kaderinde sıradan bir yaşam yoktu. Büyük bir imtihan, büyük bir yalnızlık ve tarihin akışını değiştirecek bir mucize onu bekliyordu. İnsanlar, Hazreti Meryem'i tanırdı. Onu hem iffetli, hem ahlaklı, hem de takva ehli biri olarak görürlerdi. Herkes onun, mabet halkından daha da temiz yaşadığını bilirdi. Hazreti Meryem bir gün, kendisine ilahi bir ruhun, Hazreti Cebrail'in görünmesiyle sarsıldı. Bu görünüş öyleydi ki, nefsani bir korkudan çok, ilahi bir teslimiyet gerektiriyordu. Cebrail aleyhisselam ona, Rabbinin kelimesini, ona hiçbir erkek eli değmeden bir oğul bahşedeceğini haber verdiğinde, Hazreti Meryem'in kalbinde bir titreme oldu. O sadece iffetli bir kadın değildi. O bir toplumun onuruydu. Şimdi ise, karnında bir çocukla ortaya çıkmak, onun için hayatını bir duvar gibi çevreleyen itibarın paramparça olması anlamına geliyordu. Hazreti Meryem, bu haber üzerine derin bir mahcubiyetle mabedin köşelerine çekildi. O sadece bir çocuk değil, bütün bir hayatını değiştirecek bir kaderle karşı karşıyaydı. Zira o çocuk sıradan bir bebek değildi. O, Allah'ın izniyle dünyaya gelecek olan İsa peygamberdi. Ama insanlar bunu anlayamayacaktı. Ve nihayetinde, vakit yaklaşınca Hazreti Meryem, mabedi terk etti. İşte o andan itibaren Hazreti Meryem'in yalnızlık dönemi başlamıştı. Kimseye ihtiyaç duymadan şehirden uzaklaştı. Kendiyle ve Rabbi ile baş başa kalacağı bir yere gidecekti. Zira artık bu dünyanın diliyle değil, ilahi sırların diliyle konuşuyordu. Ve o dili herkes anlayamazdı. En büyük ilahi rahmetler, çoğu zaman en büyük yalnızlıkların ardından gelir. O artık sadece Meryem değildi. O, tarihin görüp göreceği en büyük mucizelerden birine şahitlik edecek. O seçilmiş namuslu, kendini ibadetle Allah'a adamış, iffetli bir kadındı.
Çölde tek başına doğuma doğru yürüyüş. İnsan yalnızlıkta şekillenir. Büyük sınav kalabalıkta değil, çöl sessizliğinde ilerleyecekti. Hazreti Meryem, mabedin taş duvarlarını ardında bırakıp, yürüdüğü yolun onu nereye götüreceğini bilmiyordu. Fakat her adımıyla kaderin çizdiği haritayı takip ediyordu. Yalnızca Rabbine sığınarak. Çöl, hem dış dünyanın hem iç dünyanın bir aynasıydı. Karnında bir çocuk vardı artık. Ne bir eşeği vardı binecek, ne de bir yol haritası. Ne yanında bir kadın vardı el tutacak, ne de yol gösterecek bir dost. Oysa o yalnız değildi. Bunların hiçbirine ihtiyacı yoktu. Çünkü bunların hepsinden daha fazlası, sadece yüce ilahi kudrette vardı. Düşünün ki yüce Allah yanımızda destekçimiz iken, bizim başka neye ihtiyacımız olur ki? Tıpkı Hazreti Meryem'de, yüce Allah'ın onun yanında olduğunu biliyordu. Geceleri soğuk, gündüzleri kavurucu olan o yolda, Hazreti Meryem'in elleri bazen taşlara sürtüldü, bazen toprağa kapandı. Yüzü kapalıydı. Bütün bir şehirden gizlenmek ister gibi değil, daha çok ilahi bir vakar taşır gibi. Her adımda dizleri titredi ama yılmadı. Çünkü içinde sadece korku değil, ilahi bir güven vardı. O artık bildiği dünyaya değil, bildirilen bir hakikate yürüyordu. Bir gün, o çölde ilerlerken bedeni iyice yorulmuş, kalbi ise sabırla dolmuştu. Karnındaki çocuk artık iyice ağırlaşmıştı. Her adım bir dua gibiydi. Yolda giderken, zaman ilerledikçe bir hurma ağacı gözüktü uzakta. O hurma ağacı, sıradan bir bitki değildi artık. O ilahi takdirin sakladığı bir lütuftu. Birazdan orada bir mucize doğacaktı. Hazreti Meryem ağacın yanına geldiğinde, artık yürüyemez halde yere çöktü. Ağacın gövdesine yaslandı. Nefesi kesik kesikti. Gözleri gökyüzüne çevrildi. Dudaklarından dualar döküldü. Ama bu kez dua daha farklıydı. Ah, keşke bu hale düşmeden önce ölseydim de, unutulup gitseydim dedi. Bu cümle, bir isyan değil, bir teslimiyetin zirvesiydi. O Rabbi ile konuşuyordu. İnsanların anlayamayacağı bir hal üzereydi. Çünkü o kaderin en büyük yüklerinden birini taşıyordu. Bir çocuk ki bu çocuk, bir peygamber olacaktı. Ama o an sadece acı vardı, sancı vardı, yalnızlık vardı.
Ve tüm bunlara rağmen tevekkül vardı. Hazreti Meryem, o hurma ağacının altında başını yere koyduğunda ne bir ebe vardı, ne de bir yardımcı. Fakat gökler onunlaydı. Ve işte o anda ilahi rahmet bir sesle ulaştı. Sakın üzülme. Rabbin senin altından küçük bir dere akıttı. Hurma ağacını kendine doğru silkele ki, üzerine olgunlaşmış hurmalar dökülsün. Bu ses, onun yalnız olmadığının kanıtıydı. Çölde bir kadın, hiçbir insan yardımcısı olmadan doğuma hazırlanıyor. Ama yardım göklerden geliyordu. Bu, sıradan bir doğum değil, göklerin mucizeyle ördüğü bir doğuştu. Ve o anda Hazreti Meryem, gücünü topladı. Hurma ağacını tuttu. Silkeledi. Üzerine taze hurmalar düştü. Su arkından berrak su akıyordu. Bedeninin yorgunluğu azaldı. Ruhunun karanlığı aydınlandı. O artık doğuma hazırdı. Mucizevi doğum ve halkın karşısına çıkış. Çölde, hurma ağacının altında. Gökte ne bir bulut, yerde ne bir gölge. Sadece suskun bir kadın ve yürekleri titreten bir sessizlik. Onun feryadı, kalbinin içinde bir dua gibi yankılanıyordu. Yalnızlığın tam ortasında yardım göklerden indi. Bir mucize doğuyordu. Toprak, üzerinde yatan kadını kutsal bir emanet gibi taşıyordu. Gökyüzü, ilahi kudretin yeni bir tecellisine şahitlik ediyordu. Ve o an, o kutsal doğum gerçekleşti. Sessiz, görkemli, yüce bir şekilde. Yeni doğan bir çocuk. Gözleri kapalı ama varlığı haykırıyor. Kundak bezlerine sarıldı. O çocuğu kucağına aldığında, halkın ne diyeceği sanki şekilleniyordu. Zina ithamı, iffetinin üzerine kara bir bulut gibi çökecekti. Mabedin dili keskin sözlere, halkın acımasız bakışlarına, toplumun kural tanımaz yargısına karşı ne söyleyebilirdi ki? Hazreti Meryem'in konuşmasına gerek yoktu artık. Çünkü diliyle değil, kucağındaki çocukla konuşacaktı. Çünkü bu doğan çocuk, Rabbinin kelimesiydi. Ve o kelime zamanı geldiğinde konuşacaktı. Hazreti Meryem artık sadece yürümeliydi. Şehre dönmeliydi. Ve yüzleşmeliydi. Kucağında mucizeyle birlikte yola koyuldu. Gözleri yere eğik, adımları yavaş ama kararlıydı. Her adım, halkın yargısına bir yaklaşım. Her nefes, bir teslimiyet nişanesiydi. Şehre girdiğinde, gözler ona çevrildi. Yüzü örtülüydü ama insanların kalbi delici bakışlarla açılmıştı. Çünkü onu tanıyorlardı.
Mabedin tertemiz kızını, iffet timsalini. Ama şimdi, kucağında bir bebekle gelmişti. Ve kimse bilmiyordu olanı. Kalabalıklar toplanmaya başladı. Sözler yükseldi. Meryem, utanılacak bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi! Baban kötü bir kimse değildi. Annen de iffetsiz değildi. İnsanlar yargılıyor. Ama Hazreti Meryem'in bir şey söylemesine gerek yoktu. Çünkü o artık sözün sahibi değildi. Kucağındaki çocuk, onun adına konuşacaktı. Ellerini bebeğe doğrulttu. Kalabalık hayret etti. Nasıl olur? Dediler. Beşikteki bir çocuk nasıl konuşur? Ve işte o an. Bebek konuştu. Hem de beşikte, hem de halkın ortasında. İlahi bir ses gibi yükseldi. Ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Kalabalık birden sustu. Zihinler durdu, nefesler tutuldu. Çünkü bu, ilahi bir ayetti artık. Bu bebek, sıradan bir doğumun değil, kudretin tecellisinin sonucu olarak gelmişti. Onun ilk kelimesi, ilahi vahyin yankısıydı. Hazreti İsa'nın o ilk sözleri, Allah'tan gelen sözlerdi. Herkes hakikati duymuştu ama herkes kabul etmemişti. Çünkü mucize, ancak kalbi açık olana görünürdü. Ve bu olay, hem bir hakikatin tebliği, hem de iffetli bir kadının ilahi müdafasıydı. Müjdelenen kadın, iffetin sembolü Hazreti Meryem'in mirası, Meryem'in hayatı, sadece bir annenin hikayesi değildir. O insanlığın iffetle, teslimiyetle ve sabırla yazılmış en büyük örneklerinden biridir. Mabette başlayan, toplumun ortasında devam eden ve Rabbin huzurunda tamamlanan bir ömür. Her adımı bir ibadet, her susuşu bir tebliğ, her duası bir iz bırakmıştır. Zekeriya peygamberin yanında büyüyen küçük bir çocukken bile, onun içinde teslimiyet ve iffet vardı. O Rabbinin kelimesini taşıdı. Ama halk, onu iftirayla karşıladı. Ne var ki, Hazreti Meryem, hiçbir zaman isyan etmedi. Sadece sustu. Ve onun susuşu, semanın gür sesine dönüştü. Beşikte konuşan çocuk, onun dili oldu. O mucize, sadece oğlunun peygamberliğini değil, annesinin iffetini de dünyaya ilan etti. Çünkü Hazreti Meryem'in ömrü, yalnızca doğurmakla değil, doğurduğu hakikatin arkasında dimdik durmakla da tamamlandı. O, Allah'ın takdirine razı oldu.
Halkın sözlerine değil. Hazreti Meryem'in adı, Kur'an'da bir surenin adı oldu. Kur'an'da doğrudan başka hiçbir kadının adı anılmazken, onun ismi bizzat zikredildi. Çünkü o, iffetin ta kendisiydi. Hazreti Meryem, Allah'ın zikriyle günlerini süsledi. Oğlunun peygamberliğini izledi, halkın içindeki mücadelelerini dua ile destekledi. Ve sonunda, Rabbin dilediği bir vakitte, mütevazı bir sonla bu dünyadan ayrıldı. Ne bir tahtı oldu, ne bir sarayı. Ama onun adı, asırlardır dillerde yankılanıyor. Onun kabri, bir sır gibi gizli kaldı. Yerine dair farklı rivayetler olsa da, onun bıraktığı iz, yerden değil, kalplerden silinmedi. Hazreti Meryem, sadece bir peygamber annesi değildi. O her çağın iffetini temsil eden kadınlardan biriydi. Onun hayatı, kadınlara sadece iffetle örtünmeyi değil, sabrı, vakarı, teslimiyeti, izzeti öğretti. Onun örnekliği, sadece annelere değil, tüm insanlığa ilahi bir miras oldu. Ve şimdi biz, çağlar sonra onun izini takip ediyoruz. Çünkü her tertemiz niyetin, her sabırlı kadının, her iffetli duruşun içinde bir parça Hazreti Meryem var olmalı. Bu anlatılanlar, sadece bir annenin değil, bir iffetli duruşun ve Rabbe teslim olmuş bir yüreğin hikayesidir. Bugün sen de kalabalıkların ortasında yalnız hissediyorsan, unutma. Hazreti Meryem de yalnızdı. Ama Allah ona yeterdi. Eğer haksız ithamlarla sınanıyorsan, unutma. Hazreti Meryem de sustu. Ama onun yerine sema konuştu. Onun öyküsü, sadece geçmişte yaşanmış bir kıssa değil, bugün hala diridir. Çünkü iffet zamansızdır. Sabır mekansızdır. Ve Allah'a teslimiyet, her çağın en büyük zaferidir. Şimdi başını semaya kaldır. Ve yüreğinden gelen şu sözü fısılda. Ey Rabbim! Beni Hazreti Meryem gibi koru. Hazreti Meryem gibi ört. Hazreti Meryem gibi sabırlı et. Ve Hazreti Meryem gibi huzuruna al. Bazen en büyük söz, susmaktır. Ve Hazreti Meryem, en gür sesiyle sustu. Desteklerinle daha fazla kalbe ulaşabiliriz, inşallah. Onun için beğenip, yorum yapıp, abone ol ki, bir sonraki videoda yine birlikte olalım.